Ayna Kültür Sanat Derneği ile Evimiz İskenderun Süpürge Derneği'nde geleneksel defne sabunu yapım etkinliği gerçekleştirildi.
Dönüyor. Devam.
Üyelerin de katılımıyla dernek bahçesinde geleneksel yöntemle sabun yapıldı.
Daha önceki 10 ay yazılar defne sabunu yapımı basmaya çıkar.
Yaklaşık 25 yıldır defne sabunu yapan Ali Kiremit, defne sabununun yapım aşamalarını üyelerle katılımcılara anlattı.
Defne yağını katarak bir miktar ısıttıktan sonra kostiği de karıştırıp ona katıyoruz. Sonra katılaşıyor. Katılaştıktan sonra sabunu dönüşmeye başladıktan sonra yere bırakıyoruz. Sonra tekrar sabuna dönüştükten sonra ateşe veriyoruz. Tabi belirli bir ısıya geldiği zaman biz kostiği veriyoruz. Her yağın ayrı bir özelliği var. Bir sabun bir saat sürer. Bazı sabunlar, yağlar yağa göre 20 dakikada olur. Tabi gördüğünüz gibi biz bitirdikten sonra katılaştıktan sonra gidip kalıba döktük. Bir saat süreyle bekleyip sonra sabun haline getirip keseceğiz. Ayçiçek yağını bilmiyorum. Pamuk yağından olur. Pamuk yağından olur. Ne kadar tabii defne koyarsanız daha iyi olur. Köpürmesi, lavaboda bile kullanırken köpürür fazla defnesi olunca ama biraz yumuşak olur. Rutubete bırakıldığı zaman hafif bir erimeye var. Ama kalitesi mükemmel. Defne yağından olur istediğinizden. Sırf zeytinyağından da olur. Biz onu hiçbir zaman denemedik. Bazı yerlerde ama çok sürüyor. Kullanılması çok uzun sürer. Kül yağından yapanlar da var. Ben böyle bir şeyi yapamadım şimdiye kadar. Yerel olarak burada Hatay'ın geleneklere göre yapıyoruz.
Ayna Kültür Sanat Derneği Başkanı Recep Yıldırım, "Sokağımız Defne Kokuyor" etkinliğinin artık gelenekselleştirdiklerini belirterek,
Şeyler kokacağına defne koksun, daha güzel şeyler koksun derdindeyiz. Valla ya zeytin hala varken bu şehirde, bu çevrede, işte defne hala varken mitoloji de devam ediyor <clears throat> demektir. Bu kadim gelenekler de bizim ilişkilerimizi daha da derinlikli, daha da anlamlı kılıyor. Bundan dolayı da bunu yapmaya devam edeceğiz. Her sene de bekliyoruz sizleri.